Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu kanalına hoş geldiniz. Şimdi Almanca dersi 11. sınıf 1. dönem 1. yazısını birlikte çözelim. Yazılının PDF'si açıklama kısmında eklenmiştir. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Markieren Sie, wo ist die Katze? Kedi nerededir işaretleyiniz. Die Katze ist unter Taksim hinter dem Tisch. Kedi nerede? Masanın altında. Die Katze ist unter dem Tisch. Unter altında demek. O zaman doğru cevabımız unter. Die Katze ist unter dem Tisch. Hinter'i çıkar alıyoruz. Hinter arkasında demek. Evet, ikinci fotoğrafa bakıyoruz. Kedi masanın üzerinde temaslı bir şekilde masanın üzerine oturmuş. Çanta, defter, kitap masanın üzerine temas ettiği zaman o üzerinde diye ifade ederken auf prepozisyonu kullanıyoruz. Evet, buradaki über'i çizeceğiz. Die Katze ist auf dem Tisch. Kedi masanın üzerinde. Kedi masanın üzerindedir diyoruz. Über'i çiziyoruz. Evet, auf üstünde temaslıysa auf, temassızsa über kullanıyoruz. Lamba masanın üzerinde dediğimizde temas yoksa, yani asılıysa über kullanılıyor. Über arada mesafe olduğu zaman. Evet, üçüncü fotoğrafımıza bakıyoruz. Kedi neredeymiş? Kedi masanın yanında, bitişik değil, mesafe var arada. Bitişik olduğu zaman an, ayrı olduğu zaman neben prepozisyonu olacak. Burada an prepozisyonu çiziyoruz. Die Katze ist neben dem Tisch. An yanında bitişik olarak, neben ayrı olarak, burada ayrı olarak duruyor. Yani yanında duruyor ama masaya temas etmemiş kedimiz. Die Katze ist neben dem Tisch. Diğer fotoğrafta kedi masanın arkasında, vor önünde, hinter arkasında demek. O zaman arkasında kelimemiz neymiş? Hinter. Die Katze ist hinter dem Tisch. Vor'u çiziyoruz. Die Katze ist hinter dem Tisch. Doğru cevabımız bu şekilde olacak. İkinci sorumuza geçiyoruz. Ergänzen Sie die Lücke im Dativ. Boşlukları ismin D haline göre doldurunuz. Das Bild hängt an nokta nokta Wand. Wand'ın artikeli die. E halini, D halini istediğine göre die'nin datifi der. Die'nin datifi der. Das Bild hängt an der Wand. Resim duvarda asılıdır. Evet, ne olacak? Der olacak. An der Wand. Der Sessel ist In nokta nokta Ecke. Ecke köşe demek. Artikeli die Ecke. Köşe demek. Evet. Die'nin datifi neydi? Der. Burası ne olacak? In der Ecke. Der Sessel ist in der Ecke. Der Sessel ist in der Ecke. Die'nin datifi der demiştik arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Die Bücher sind auf nokta nokta Regal. Das Regal. Rafın artikeli das, Regal'in artikeli das. Das Regal. Kitaplar raftadır diyeceğiz. Die Bücher sind auf dem Regal. Die Bücher sind auf dem Regal. Das'ın datifi dem. Das'ın datifi dem. Die'ninki derdi, das'ınki dem. Bunu ezberliyoruz. Die Bücher sind auf dem Regal. Die Blumen sind auf Tisch, auf nokta nokta Tisch. Tisch'in artikeli der. Artikeller zaten yan tarafta yazıldı. Tisch'in artikeli der. Der Tisch. Der'in datifi dem. Ne olacak? Auf dem Tisch. Die Blumen sind auf dem Tisch. Das'la der'in datifi dem. Das ve der artikelin datifi dem. Die'nin datifi de der. Bunları unutmayalım. Datif şeklini istediğinde artikel, isimleri artikellerine göre öğreniyoruz. Onu, ismin e hali, i hali onlara göre yapılıyor. Die'nin datifi der, das'ın datifi dem. Üçüncü sorudayız. C bölümünde. Kreuzen Sie die Adjektive mit den Gegenteilen. Den Gegenteilen. Sıfatları zıt anlamları ile eşleştiriniz. Sıfatlarımız groß, kurz, schön, billig, gut. Groß büyük, kurz kısa, schön güzel, billig ucuz, gut iyi. Gegenteil zıtlarına bakıyoruz. Pahalı, teuer pahalı, klein küçük. Klein küçük, lang uzun, hässlich çirkin, schlecht kötü. Evet, groß büyük. Ne diyeceğiz? Küçük B. 1 B. Groß, klein. 2 kurz kısa, lang uzun. 2 C. Lang, kurz, lang. 3 schön güzel. D hässlich çirkin. Evet, hässlich'le eşleştiriyoruz. Güzel, çirkin. Billig ucuz. Teuer pahalı. Billig A teuer. Gut iyi.
Schlecht kötü. Gut, E. Schlecht. Evet, üçüncü sorumuzu cevaplandırdık. Dördüncü sorumuza geçelim. Antworten Sie die Fragen, soruları cevaplayınız. Wie sind die Möbel? Mobilyalar nasıldır? Alt, aber, bequem. Yanda sıfatlar verilmiş. Eski ve rahat diye. Evet, eski fakat rahat diyeceğiz. Wie sind die Möbel? Möbel, mobilyalar nasıldır? Die Möbel sind alt, aber bequem. Mobilyalar eski fakat rahattır. Çoğul olduğu için de sind kullandık. Evet. İkinci sorumuza geçiyoruz. Wie sind der Tisch und die Stühle? Masa ve sandalyeler nasıldır? Der Tisch und die Stühle sind klassisch. Klassisch. Masa ve sandalyeler klasiktir. Evet, diğer sorumuza geldik. E şıkkı. Antworten Sie die Fragen. Sorulara cevap veriniz. Wie ist dein Zimmer? Wie ist dein Zimmer? Senin odan nasıldır? Senin dediğine göre benim diye cevap vereceğiz. Mein Zimmer ist groß. Mein Zimmer ist groß. Mein Zimmer ist breit. Geniş diyebiliriz. Groß diyebiliriz. Küçük diyebiliriz. Klein. Evet, ikinci soruya geçiyoruz. Wie ist eure Wohnung? Sizin eviniz nasıldır? Sizin dediğine göre bizim diye cevap vereceğiz. Unsere Wohnung ist schön und gemütlich. Unsere Wohnung ist schön und gemütlich. F şıkkına geldik. Beantworten Sie die Fragen. Soruları kendinize göre cevaplayınız. Wo wohnst du? Wo wohnst du? Nerede ikamet ediyorsun? Nerede yaşıyorsun, oturuyorsun? Ich wohne in einem Hochhaus. Yüksek bir evde, apartmanda oturuyorum. Orada yaşıyorum. Familienhaus, Bauernhaus und so weiter diye de cevap verebiliriz. Wie viele Zimmer hat deine Wohnung? Wie viele Zimmer hat deine Wohnung? Kaç odası var senin evinin? Kaç odası var? Meine Wohnung hat vier Zimmer. Meine Wohnung hat vier Zimmer. Dört odası var evimin. Dört odası var. Evet. Ist eure Wohnung groß?
Sizin eviniz büyük müdür? Ja ile cevap verin demişiz. Evet. Fiille başlayan soru cümlelerine ja veya nein ile cevap verebiliriz. Ja. Sizin dediğine göre bizim evimiz diyeceğiz. Eure Wohnung demiş. Unsere Wohnung ist groß. Evet, bizim evimiz büyüktür. Ja, unsere Wohnung ist groß. Aslında sorunun içinde cevabı var, dikkat edersiniz. Fiil baştaydı. İkinci yere alıyoruz. Eure Wohnung demiş. Unsere Wohnung ist groß. Diğer soru. Hast du ein Arbeitszimmer? Senin çalışma odan var mı? Ja. Yine fiille başlayan bir soru cümlesi. Buradaki fiilimiz haben. Yukarıda sein'di. Burada da haben fiilimiz. Hast du ein Arbeitszimmer? Ja, ich habe ein Arbeitszimmer. Ya da oder nein, ich habe kein Arbeitszimmer. Odam var. Evet, odam var. Çalışma odam var. Hayır, çalışma odam yok. G şıkkına geldik. Was gibt es in deinem Zimmer? Odada ne var? Neler var? Odanda neler var? Odada neler var? Im Wohnzimmer oturma odasında sind Sofas demiş. Çoğul olacak. Vier Sofas. Drei, zwei. Herhangi birini söyleyebilirsiniz burada. Ein Tisch, bir masa. Fünf Stühle. 5 sandalye gibi. Bunlara 4 sandalye, 2 sandalye, 1 sandalye diyebilirsiniz. Im Wohnzimmer sind vier Sofas, ein Tisch, fünf Stühle. Birkaç eşya saydığımız için burada fiilimiz sind çoğul olacak. Tek bir şey var deseydik, yani sadece bir sofa deseydik o zaman fiilimiz ist olabilirdi. Evet, mutfakta ne var? In der Küche ist ein Kühlschrank. Bir buzdolabı var. In der Küche ist ein Kühlschrank. Mutfakta bir buzdolabı var. Evet, tek bir şey söyledik. O yüzden fiilimiz tekil ist. Çoğul olduğunda sind, tekil olduğunda ist kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadar. Başarılar sizlere.